Günaydın, nasılsınız? Sabah saat beşte çat diye kalkıp Horary'de bir şeye bakma kararı aldım. Kalktım orada, aa dedim ben niye bu saatte çat diye kalktım, aklıma bu geldi ki dedim. Bir de döndüm saate, yani etkilerine bir baktım, transit ne var. Tam saat dört sıfır dokuzda saat saat baktım ne var diye de bakıyorum da Merkür ile Venüs arasında bir sekstil olmuş. Yani Merkür neydi? Bizim iletişimimiz, zihnimiz, her türlü taşımacılık. Ee, diğer taraftan aslında e, bir yerde stratejiyi de içeriyor ama aslında Venüs'tür strateji içeren. Yani soğuk savaşta Venüs'ü kullanırsınız. Soğuk savaş bitiminde bir şeyler artık sıcak savaşa dönüyorsa o, dönüyorsa o zaman Mars'ı kullanırsınız. Yani aslında Mars değil savaşla ilgili olan Venüs. Venüs bir şeyleri tetiklediğinde savaşlar başlar. Ya da savaş öncesi durumlar başlar. Mars'la birlikte o kısım e, devam eder gider. Ukrayna Rusya'dan bakalım. Venüs bir şeyleri tetikledi ve sonra devam etti. Ardından Mars aynı yerde aynı açıları tetikleyerek sıcak savaşı başlattı. Bunun gibi. Buraya nereden girdim? İşin içine Merkür, Venüs ve Uranüs'ün girdiği bir hafta var. Pazar, tam pazartesi gibi pazartesi. Tüm haftayı etkileyecek bir şekilde. Nasıl etkileyecek? Merkür dedik zihin, iletişim. Venüs değerlerimiz, para, piyasa değerleri, kadınlar, doğum oranları, çocuklar. Bu konular. Bebekler işte hani daha çok çocuk demeyeyim. Ee, doğum oranları ve ülkenin ekonomik durumu. Bir de oraya Uranüs geliyor. İşte Uranüs neydi? Ani, birden, öngörülemeyen olaylardı. Yani parayla ilgili, sadece bizim ülke değil, tüm dünyada. Kadınlarla ilgili, doğumlarla ilgili, parayla ilgili. İşte Bitcoin tarzı yerlerde ani bir yükseliş, alçalış, dolar, işte borsa, bu konularla ilgili. Bir de zaten sabah yazdığım gibi Akrep Boğa aksındayız. on yedi Temmuz'a kadar hepimiz ekonomist olacağız. En parayla uğraşmayan, ben ki yani e, sayısalcıyım ama parayla uğraşmak beni, toprak elementim yok. Biraz da ondan herhalde. Para pul konularını konuşmak beni çok gerer mesela. Konuşmam, sevmem. Ben, bende bile bir ekonomi konusu dönmeye başladı ya da birileri bir şeyler sormaya başladı. Oradan anladım ki herkes bir şekilde istese de istemese de ekonomiden konuşacak. Evet, para amaç değil, araç. Ama bir şekilde konu hani en azından kendiniz için birikim veya para için değilse bile zamlar konusu sürekli gündeme geliyor. Gelecek, para, dolar, e, yurt dışına bağımlılık, nerede, nasıl, nelerden vazgeçmemiz gerektiği veya nasıl minimalist yaşamamız gerektiği ile ilgili konular on yedi Temmuz'a kadar gelecek. Zaten bunu bu hafta çok daha yoğun hissedeceğiz. Bunu söyleyebilirim. Ee, en önemlisi bence konu şu aslında, e, İsveç'te veya Finlandiya'da, yine birçok farklı ülkede de var bu, araştırabilirsiniz. Minimalist yaşamla ilgili, daha az eşyayla daha kaliteli yaşamla ilgili. Japonlarda da var ama onlardaki daha böyle kadim ve eski, daha moderne uyarlanan bence Finlandiya'da var, İsveç'te var.
Ee, Ikea'nın mantığı da oraya dayanıyor zaten. Daha az ürünle daha kaliteli yaşam sürme üzerine bir şeyler araştırın ki bu enerjiyi Uranüs'ün böyle ani parlak fikirler getirir ya. Buradaki ani ve parlak fikirler olarak kullanın. Yoksa para piyasasındaki ani, kendi paranız da dahil ani konularda hani olumsuz kısmını çalıştırmayalım. Burada çünkü bir enerji var, bir seçim var. Siz bunu olumlu şekilde çalıştırmak için yine aniliğe çalıştırın ama Uranüs'ün parlak fikirlerine çalıştırın. Uranüs'ün mantığında temel seviye gibi anlatacağım biraz ama şöyle anlatayım, hepimizin aklında kalsın. Ee, normalde teknoloji ve buluşlar Satürn'dür bu arada. Uranüs değil. Ha, ikisinin yöneticisi de Kova modernde düşününce. Uranüs şöyle. Edison'un e, ampulü icat etmesini düşünün. İşte dene, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz kere denediği Satürn kararlı bir şekilde denemeye devam ediyor. İrade var. E, binin, yani on bininci en son böyle başardığı var ya, işte o da Uranüs, başardığı an. Yani o anki hız, e, yapamayıp bir anda yapılması, anilik. Ama hepsi Satürn. Satürn sizi disiplinle devam ettirir, kalıcı ödül getirir. Kalıcı ödül getirirken birden bir şeyler hani olmaz olmaz ters gider ters gider, birden şans döner ya, o şansın döndüğü noktada Uranüs olabilir. Ya da tam tersi, bir anda her şey ters gider. Bu da Uranüs olabilir. Yani ani bir şekilde öngörülemeyen, birden değişen durumlardır Uranüs. Ve bunu e, Venüs'le, yani para, değerler, özdeğerler, zevk aldığınız konularla birleştirin. Eğlence sektörüyle ilgili de, sahne sektörüyle, sanatla ilgili de böyle bir yenilikler, bir ani değişimler dünya genelinde olacak. Ünlülerle ilgili bir şeyler değişebilir. Bir de Venüs balık da zaten direkt sanata çalışıyor yoğun bir şekilde, yaratıcılığa çalışıyor. Ee, olumlusunu düşünürsek yine diyorum yaratıcılık ve sanat için, çünkü e, güzel bir durum var. Venüs'le Uranüs arasında destek açısı var. Merkür'le de kavuşumu olacağı için bugün hem zihniniz, hem stratejileriniz, hem zevkiniz, hem yaratıcılığınız çok olumlu anlamda çalışabilir. Özellikle ilham gelmesini beklediğiniz, yazmak üzere olduğunuz bir şeyler ya da sanatla ilgili bir şeylerle uğraşıyorsanız ya da tamamen hani işiniz bu olmayabilir. Sanatla ilgili sizi mutlu edecek bir şeyler varsa bunlara yönelebilirsiniz. Çok yaratıcı fikirler ve ürünler çıkar bu hafta içinde. Özellikle bugün artı iki, eksi iki üç gün daha etkilidir bu. Bu etki cumartesiden başlamış olabilir birçoğumuzda. Öncü burçlar mantığı, değişken burçlar olayından dolayı. Bu haftanın özeti bu, yani böyle ani, e, olumlu veya olumsuz ama ani olaylar var. Ayrıca akşam da Güneş ile Plüton arasında bir açı var. Bu e, yine aslında iyi, iyi veya kötü değil bu açı. Öncelikle bunu belirteyim. Sizin seçiminize bağlı. Otoritelerle ve mafya ile ilgili, otorite ve mafya arasındaki çekişmelerle ilgili dünya genelinde bahsediyorum. Bir şeyler öğrenebiliriz. Ee, işte Ünlü birilerinin mafyayla aralarındaki aslında işte şantajlar, bir şeyler ya da birbirleriyle olumlu anlamda birbirlerini e, nasıl beslediklerini ya da birbirleriyle aralarında çıkar çıkarları ortakken neler yaptığını ama şimdi çıkarlarının çatışma haline geldiğini görebiliriz. Bunları söyleyebilirim. Diğer taraftan kendi açımızdan bakarsak da otorite, patron, e, eril figürlerle e, ilgili dönüşümler, değişimler yaşayabiliriz. Nasıl? Biz onlar sayesinde bir şeyleri değiştirebiliriz. Mesela onlar bize kötü davrandığı için de bir şeyleri olumlu anlamda değiştirebiliriz. Onlar bize iyi davrandığı için destek bulup da değiştirebiliriz. Çünkü aslında kare açılar başarı da getirir. Yani şey var ya, böyle kötü ev sahibi e, sizi de ev sahibi yapar falan duruyor. Hani o mantıkla düşünün. Öyle bir şey oradaki. Yani sizi zorlayıp sonrasında başarı da getirebilir. Kapasitesinin üstünüze çıkmanızı ya da kapasitenizi fark etmenizi sağlayabilecek bir açı. Evet. Aynı zamanda e, size kalıcı, çünkü Plüton e, kalıcı olmayacak, e, sıkıntılı, bozuk olanları yıkar ama e, doğru ve kalıcı olanları da sağlamlaştırır. Yani Zümrüt Anka gibi doğmayı veren aslında orası, potansiyelinizi sağlamlaştırma. E, bu konularla ilgili patronlar, eril figürlerle ilgili sakin kalın ama aslında size öğretmesi gereken şeyleri alın. Bu olumlu bir şey de olabilir dediğim gibi. Size iyi davrandığı için yeni bir şey öğreniyor da olabilirsiniz. Bu destek de olabilir. Tam tersi onlarla çatışarak da bir şey öğrenebilirsiniz. Sadece sakin kalıp bunun size nasıl bir ders verdiğini görün. Bu haftanın özeti bu.